İrem merhaba.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun merhabalar? Ne yapıyorsun İrem? Gezmelere mi gittin? Ne yapıyorsun?
Oturuyorum ama burada oturmak çok
Çok mu zor? Güzel mi? Çok hoş görünüyorsun İrem. Sarı papatya. Konsepte tişörtün de uymuş. Gezmeye mi geldin İrem Kuş? Alışverişe mi geldin? Neler alacaksın İrem?
Bilmem.
Hı? Neler alacaksın?
Bilmem.
Bilmem. Peki bilmiyorsun. O zaman ne yapıyoruz? Biz biraz gezmelerdeyiz, alışverişlerdeyiz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.